Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda denetimli serbestlikle ilgili ve infaz düzenlemesiyle ilgili neler var, ne tür çalışmalar var. Bunları sizlere bilgi vermeye çalışacağız ve beklediğimiz artık iki bin yirmi beş yılına girerken bir genel af kapsamında bir af niteliğinde hemen hemen genel afa yakın bir af beklentilerin olduğunu <clears throat> daha önceleri söylemiştik. Peki bunlar neye dayanarak söylüyoruz ve hangi sebeplerden dolayı af gibi konuların geleceğini sizlere bu videoda ilerleyen zamanlarda tek tek anlatacağız. Umarım sizler için aydınlatıcı ve güzel bir bilgi olur. Yine Instagram hesabımız olan Kahraman İlker Y T'den de bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca katıl butonuna dahil olursanız orada bizimle daha hızlı bir şekilde iletişime geçmiş olursunuz. Elimizden gelen ne gibi yardımlar varsa yardımcı olmaya da çalışacağımıza emin olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bildirim seslerini açıp bize katıldığınız için şimdiden sizlere teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz pek çok düzenlemeler oluyor. Pek çok zamanlar geçiyor ve yine af konuları konuşulmaya başlandı ve şu an hükümetin yanında olan, hükümet yandaşı olan önde gelen bir haber sitesinde özellikle şunu yazıyor. İşte ne dediyse çıktı diye kendi yandaşlarında olan bir yazarla ilgili. Onun da neden büyük kısmı aftanın artık kaçınılmaz olduğunu, neden geleceğini köşe yazarısında şöyle söylüyor arkadaşlar. Cezaevinde doluluk oranları arttı. Her taraf dolmuş ve artık Türkiye'nin de beklediği bir takım düzenlemeler olması gerektiğini dile getiriyor. Zaten buna da kamuoyuna yavaş yavaş aktarılıyor. Ve gerek siyasette gördüğünüz gibi Devlet Bahçeli'nin ve şu anki Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın da gündeminde hızlı bir şekilde artık bunların üzerine gidilmesi gerektiğini ve her türlü artık ikinci bir bir uzlaşma gibi düşünürsek bazı konularda hızlı şekilde ilerlemeler olacaktır. Yani bu hızlı şekilde ilerlemeler de yine bizim bir dört beş ayımızı alacağına ben inanıyorum. iki bin yirmi beş yılında zaten arkadaşlar dediğimiz gibi yani beklenti var. Ama hangi ayda da falan derseniz şu an için bunu kestirmek imkansız ama biz dördüncü, beşinci ay gibi bekliyoruz. Baktığımız zaman da iki bin yirmi beş yılında bir seçim, erken seçim görünmüyor. Yani iki bin yirmi altı yılında büyük ihtimalle bir erken seçim olur. Ama bundan önce iki bin yirmi beş yılında ortalarına doğru, yani Nisan, Mayıs gibi beklentimiz bu yönde, cezaevlerinin çoğunun boşalacağı. Zaten daha önce de söylemiştik bunları arkadaşlar.
Yani beklentiler yüksek. Bazı şeyleri söylediğimiz zaman biz bunları kulaktan duyma veyahut da zar ataraktan veyahut da şans olaraktan söylemiyoruz. Bunları dile getiriyoruz. Zaten dokuzuncu yargı paketinde bizim beklediğimiz konular maalesef aynı sekizinci yargı paketindeki gibi ele alınmadı ve bizlere dile getirilmedi arkadaşlar. Biz de yoğun olduğumuz için birkaç gündür videolar yapamadık. Sizlerle birlikte olamadık. Bugün dolu dolu bir video yaparaktan o geçmiş olduğumuz zamanı telafi etmeye çalışacağız ve sizlerin sorularınızı da elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. <clears throat> Biraz daha bekleyelim çünkü baktığımız zaman gerçekten güzel bir denetimli serbestle ilgili çalışmalar olduğunu söyleyebiliriz. Yani daha önceden bir yıl, iki yıl, üç yıl, beşte bir oranda denetimli serbestlik konuşuluyordu. Burada en güzel konu arkadaşlar baktığımız zaman artık mahkumların denetimli serbestlikte ıslah olmalar yönünde bir takım güzel çalışmalar olduğunu söyleyebiliriz. Yani güzel bir denetimli serbestlik geliyor. Ya onunla ilgili de uzlaşma konusunda kapsamı genişleyeceğini ve iki bin yirmi beş yılında artık uzlaşma kapsamı genişleyerekten yani yasayla da gelişeceğini biliyoruz. Yine bunun dışında takip ettiğimiz mükerrer suçlar var biliyorsunuz. Diğer suçlar da var. Onları da bekliyoruz. İnşallah Anayasa Mahkemesi de bunlara en kısa sürede cevap verecektir ve ondan sonra biz de bu konuda faydalanacağız arkadaşlar. Bekleyin, gerçekten güzel şeyler olacak. Olması gerekiyor zaten. Türkiye'de uzun yıllardır yani bir takım infaz çalışmaları oldu. Olmadı değil ama Rahşan affına benzer aflar olmadı. Şimdi şunu söyleyelim. Bize yine arayıp bizimle konuşan, iletişime geçen bazı kişiler yani sevdiklerinin çıkmasını istemiyorlar. Çünkü o kişilere epey zarar verdiklerini ve kendilerinin hayatında artık tamir edilmez kalıcı hasarlara sebep verdiklerini söylüyorlar. Haklılar mı? Haklılar. Ama baktığımız zaman yeni yapılacak infaz düzenlemesinde çoğu kişi cezaevinden çıkacak ama bu kişilere aynı Rahşan affında olduğu gibi işte on yıl mı cezam var? Tamam, çık dışarıda, bu on yılını hiçbir suç işlemeden yerine getir, devam edecekler. Ama herhangi bir suç işlediği zaman da işlemiş olduğu suçun dışında bu on yılı da artık cezaevinde yatıracak ve yine cezaları dolacak ama en azından kim hak ediyor, kim hak etmiyor ona göre de görmüş olacağız. Zaten pek çok masum olup da suçsuz yere yatan insan arkadaşlar var. Kader mahkumları var. İftiraya uğramış veyahut da yalan yanlış şeylerden, sebeplerden dolayı cezaevinde yatan kişiler var arkadaşlar. Bu yüzden bir an önce bu düzenlemenin hızlı bir şekilde ele alınması gerekiyor. Zaten bu konu sadece Cumhurbaşkanı veyahut da filanca kişiler değil, tüm siyasetçilerin boynunun borcu olaraktan görüyoruz. Tüm siyasetçiler bu konulara el atması gerekiyor ve hızlı bir şekilde Türkiye'nin geleceğiyle ilgili olabilir. Ne olursa olsun fark etmeksizin bir insanlara suç ayrımı olmadan ikinci bir şansın verilmesi gerekiyor. Tabii bunlar dışarı çıktığı zaman adli kontrol şartlarıyla dışarı çıkmasını veyahut da dışarıdaki yaşantısını idame edecek şekilde yapanlar ona göre faydalansınlar arkadaşlar. Eğer dışarı çıktı, suç işlemeye devam ediyorsa, sevdiklerini sıkıntıya uğratıyorsa o zaman herhangi bir şekilde çıkmasına sebep kalmıyor. Onlar tekrardan geri gireceklerdir arkadaşlar. Yani yılbaşından sonraya kalır. Yılbaşına erken bir tarih. Şu an için zaten görüşmeler başlandı. Bunu zaten Cumhurbaşkanı da teyit ediyor. Bu konuda görüşmeler var. Yani İmralı'yla bile şu an görüşmeler başlandı. Artık hızlı bir şekilde bir yeni bir infaz düzenlemesiyle karşı karşıya kalmak üzereyiz. Bu da bizim için umut verici güzel bir olaylardan bir tanesi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Hüsnü Hanım, yani dediğiniz gibi yedi yıl ceza verdi ama hangi suçtan verildi, kaçta kaç yatıyor onu söylerseniz ona göre de yardımcı olmaya çalışırız. Zaten Instagram hesabından bizlere ulaşırsanız oradan sizlere daha net görüşürüz. Veyahut da katıl butonundan dahil olursanız onları görüşürüz. Şimdi yeni infaz düzenlemesi gelirse ve af, Rahşan affı gibi genel afa yakın aflar gelirse artık otuz bir Temmuz olsun diğer şeyler bizi bağlamaz. Çok kişi dışarı çıkar arkadaşlar. Bunların içinde <clears throat> daha önce Rahşan affında arkadaşlar cinayetle uyuşturucuya vermemişti biliyorsunuz. Cinayetle uyuşturucuya vermemişlerdi ama <clears throat> daha sonra ne oldu? Bunlar Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Eşitlik ilkesine aykırı olduğu için arkadaşlar, yani cinayetle uyuşturucu bu konunun içine girmiş oldu. Yine yapılan çalışmalarda yine suç ayrımı olacak mı? Olacaktır. Yine uyuşturucuya, cinayete vermez mi? Vermeyebilir ama bunu da Anayasa Mahkemesi eşitlik ilkesine aykırı olduğu için tekrardan bozar ve bunlar da büyük bir şekilde kapsamı büyümüş olur. Zaten bunu siyasetçiler de biliyor. Bunu söylüyor. Bu süre benim tahminim göre bir dört beş ay en fazla sürer. Fazla da sürmeyebilir. Çünkü her şeyin hızlı bir şekilde geçmesi gerekiyor. <clears throat> Size arkadaşlar mecliste ne olursa olsun bu konuyla ilgili ne olursa olsun konularda hiçbir şekilde meclis çıkıp da veyahut da siyasetçiler çıkıp da işte cezaevindeki mahkumları çıkaralım diyemez. Biz bile arkadaşlar burada video söylediğimiz zaman işte cezaevindeki mahkumlar çıksın dediğimiz zaman bizler bile tepki arıyoruz ve bizlere bile ne, ne bahsediyorsun, niye mahkumlar çıksın, suç işlemişler, böyle yatsın diyenler var. Siyasetçiler için bu daha bir önem konusu kapsadığı için onlar hiçbir şekilde çıkıp da işte mahkumları cezaevleri boşaltacağız demezler. Buna ilgili bilginiz olsun. Ama artık kamuoyu yoklaması da yapılıyor. Gördüğünüz gibi işte Abdullah Öcalan bile çıksın meclise gelsin gibi konular konuşulmaya başlandı. Artık DEM Parti gitsin, görüşsün gibi konular başlandı. Bunu da artık o kadar yumuşataraktan Cumhurbaşkanı bile görüşmelere başladı, görüşülüyor bile demeye başladı arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar Türkiye ile ilgili olumlu olaylar olacaksa kiminle görüşüp görüşmediği beni ilgilendirmiyor. Kimle görüşürse görüşsün. Yeter ki Türkiye'nin gelecekteki yaşam şartları, bölünmeme gibi durumlar veyahut da görüyorsunuz kapıda savaş var. Bu gibi konularda birlik ve beraberlik içinde ilerledikten sonra sağcısı, solcusu, işte hiçbiri fark etmez. Kürt, Arap zaten hep beraber yaşıyoruz. Bunun en büyük basit örneği Hatay arkadaşlar. Hatay'da ben yaşıyorum. Burada her çeşit yetmiş millet herhangi bir savaş olmadan kız alıp verip devam etmişse ve burada yaşıyorsa ve dükkanlarını, namuslarını birbirine emanet etmişse demek ki bu durumda Türkiye'de olabilir arkadaşlar. Bunu fazla abartmanın bir anlamı da yok. Zaten bu zamana kadar hep bu etnik kökenlerden dolayı o Kürttür, bu Arap'tır, işte bu Sünnidir, bu Hristiyandır diyerekten bizlere hep karıştırmaya çalıştılar. Başardılar mı? Bana göre çoğu konuda başarılı oldular. Çünkü yani işte terör olayları soktular. İşte Kürt meselesi deyip terör olayları yaptılar. Türkiye milyar dolarlarca para zarara girdi yani. İnşallah bu sorun da en güzel şekilde çözülür, sonuca ulaşılır da <clears throat> ona göre suç ayrımı olmadan, insanları ayrıştırmadan güzel bir Rahşan affına benzer, kimin adı olursa olsun fark etmez bizim için bir af gelsin yeter arkadaşlar. Beklentimiz bu yönde yani. Af geliyor arkadaşlar. Artık af kaçınılmaz oldu. Bekliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Zaten yoğun olduğumuzdan dolayı video yapamadık arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Şimdi Belgin Hanım dediği konuda yani cezaevlerinde baktığımız zaman genelde genç insanlarımızın cezaevinde olduğu ve uzun sürelerde arkadaşlar yani cezalar olduğunu görüyoruz. Yani bir insan yirmi otuz yaşındaki aralarındaki bir insan, yani yirmi ile otuz yaş arasındaki bir insan cezaevine girdiği zaman bu on on beş sene ceza aldıktan sonra gençliği bitmiş demektir. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu şunu söylüyor, bu bunu söylüyor diye ben kimseyi izlemiyorum. Bakın yarın inşallah bir yine canlı yayın yaptığımız zaman bilgisayardan bir canlı yayın yapmaya çalışacağım. Orada kimleri takip ettiğimi, ne yaptığımı sizlere göstereceğim. Genelde TikTok haberlerine ve bazı kişiler haberler yapıyorlar. İsim vermeyeceğim. İşte af çıkıyor, af şu geldi, bu geldi. Her gün ona bakarsak her hafta bir af var. Böyle arkadaşlar video yapan insanlara kesinlikle riayet etmeyiniz. İnanmayınız. Çünkü her hafta af konusu geliyor geliyor demenin bir anlamı, insanların umutlarını anlamanın bir anlamı yok. Bizler beklediklerimizi dokuzuncu yargı paketinde olacakları söyledik. Tabii bu meclise gelirse milletvekillerinin oylamasıyla geçerse bunlar olacağını söyledik. Ama maalesef meclise bile gelip bu konuyu dinlendirmediler bile. Ha buna, buna karşı <clears throat> itiraz eden milletvekilleri oldu mu? Bazı partiler oldu mu? Oldu ama bizim beklediğimiz partiler değildi bunu yapanlar da yine. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler olacak. <clears throat> Teşekkür ederim. Yani elimden geldiğince sizleri net bir şekilde bilgilendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi otuz bir Temmuz ibaresinin kalkması gerekiyor. Mükerrer suçların kalkması gerekiyor. Çek ve senetlerin cezaevinden çıkması gerekiyor. Ehliyet aflarına ölümlü trafik kazaları hariç birer defa, son bir defa bir şans verilmesi gerekiyor. Evet, ben öylesine yazmışsın. Benim etkim nedir? Güzel kardeşim, yani konuşmalarımı beğenmiyorsan dinlemeyebilirsin. Bak ben geçen bundan önceki baktığın zaman short videosunda öyle anlık bir çekim oldu. Yani bir planlı bir çekim olmamıştı. Onu bile sizinle paylaştım. Hatta orada yorum yapanlar bile oldu. Bu da kafayı yemiş diye. Ben de onu yorumu bile silmedim. Ona cevap bile verdim. Yani şöyle dönüp baktığım zaman videolarımla güzel hatıralarım benim için de olması gerekiyor. Yani hayatın yedi yirmi dört saatini af konusuyla konuşarak geçirmek gereksiz, yani bir anlamı da yok. Hayat her şeye rağmen devam ediyor.
Biz de onları sizlere göstermek için, kendinizi sıkmamanız için bunları elimizden geldiğince sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Ve yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz sanıyorsunuz ki sadece videoları yaptığımızı veyahut da bu konuyla ilgili işte kafamıza göre bir şeyler yaptığımızı sanıyorsunuz. Ama bilmiyorsunuz ki biz dışarıda bazı insanlara her konuda yardımcı olduğumuzu, onların ağlayan annelerine derman olduğumuzu bilemezsiniz. Onu Allah bilir, bizler biliriz ve yardımcı olduğumuz kişiler bilir arkadaşlar. Sadece gelip biz burada video yapmıyoruz yani. Zorladan gelip bizi izleyin edemiyoruz. Bakın yani yorgundum. Normalde bugün video yapmayı düşünüyordum. Canlı yapmayı düşünüyordum. Uyuyakalmışım. Benim kız geldi uyandırdı. Baba dedi saat dokuzu geçiyor dedi. Canlı yayın yapmayacağım mı dedi. Kalktık bak sizin için yorgunluğumuzda bile video yapmaya çalışıyoruz. Bazı kişiler işte video yapıyor, para kazanmak için yapıyor, bilmem ne diyor. Arkadaşlar hiç umurumda değil yani. Parayla bizim bir sorunumuz olmadığını bizi tanıyanlar bu konuyu biliyor. Elimizden geldiğince de aydınlatıcı bilgiler vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Genelde elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Herkesin sorularına da yardımcı olmaya çalışıyorum. <clears throat> Şimdi siyasi ortamlarda bazı kişiler şunu söylüyor. Şimdi şu an muhalefet partiler bunu diller getiriyor. Ve iktidarda olan parti, AK Parti ve M H P bir daha tekrar seçebilmek için, Cumhurbaşkanı tekrar seçilmesi için böyle oyunlara gidildiğini, Abdullah Öcalan'a bile bel bağladıklarını söylüyorlar. Bunlar siyasetçilerin söylediği konular. Ama ana muhalefet partisine baktığımız zaman da onlar da bizlere söz vermişti. Şu anki iktidardaki partiler de bizlere söz vermişlerdi. Bizim sadece isteklerimiz, dile getirmeye çalıştığımız konular bizlere verilen sözler tutulsun. Hangi parti bunu yapacaksa bizi ilgilendirmiyor. Yeter ki gençlerimiz dışarıda kalsın. Gençlerimiz adil bir şekilde yargılanaraktan suçlu suçsuz ayrıma giderekten sonuçlansın. <clears throat> Evet. Arkadaşımızın bir tanesi engelledik. Annesi belli arkadaşım benim sağ olsun. Ne mutlu ona.
Şimdi arkadaşlar af geldiği zaman bakın bazıları afın ne olduğunu bile bilmiyor. Veyahut da infaz düzenlemesiyle af, genel afın ne fark var onu sizlere söyleyeyim. Genel af geldiği zaman ne olursa olsun suçun. Genel af demek her şeyi affettim demek. Mahkemen devam ediyorsa veyahut da mahkemen bitmişse, mahkemen istinafta olsun, Yargıtay'da olsun, normal mahkemelerde olsun hiç fark etmez. Genel af geldiği zaman bütün kapılar açılır. Mahkumlar dışarı çıkar. Mahkemesi devam etsin veya bitmiş olsun fark etmez. Bunlara af gelir. Bunlar dışarı çıkar arkadaşlar. Genel af demek budur. Devam eder etmez fark etmez. Genel af geldiği zaman herkes tahliye olur arkadaşlar. Af olur. Tabi genel af geldiği zaman şimdi Rahşan affı bir af mıydı? Af, Rahşan affı diyoruz ama bir o infaz düzenlemesiydi. Ama güzel bir infaz düzenlemesi oldu. Bakalım inşallah ona benzer düzenlemeler de gelecek mi diye bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz zaten Abdullah Öcalan dışarı çıksın, bizim gençlerimiz veyahut da cezaevinde kalsın demedik. Biz daha önceki videomuzda da bunu söyledik. Eğer Abdullah Öcalan cezaevinden çıkacaksa cezaevindeki tüm mahkumlar hangi suç olursa olsun fark etmeksizin ilk başta onlar çıktıktan sonra Abdullah Öcalan çıkması gerektiğini dile getirdik. Kendi görüşümüzün bunu olduğunu söyledik. <clears throat> Arkadaşlar Saadet Partisi şimdi öyle bir her şey siyasi hale geldi ki. Saadet mesela AK Parti diyecek yine otuz bir Temmuz'u kaldıracağız ya. Bunu Saadet Partisi sunduğu zaman kabul etmezler. C H P sunduğu zaman kabul etmezler. Ama bunu ya M H P ya AK Parti sunarsa o zaman kabul olur. Çünkü neden? İşte Saadet Partisi'nin sayesinde cezaevindeki mahkumlar çıktı dedirtmek istemezler. Ben yaptım oldu. Yani bence oluyor maalesef siyasetçiler. Yani Saadet Partisi'nin sayesinde çıkmışız. Şu partinin sayesinde çıkmışız fark etmez. Ama siyasette maalesef durumu. Yani bakalım. İnşallah güzel sonuçlar olur. Ama bugüne kadar baktığımız zaman hangi parti güzel şeyler sunsa bile kabul olmadı. Ama kendi partileri sunarsa şu anki hükümetteki onlar kabul oldu arkadaşlar. Zaten otuz bir Temmuz'la ilgili artık beklentimiz Anayasa Mahkemesi'ne kaldı. Mükerrer suçlarla ilgili, çekme senetlerle, ehliyetlerle ilgili Anayasa Mahkemesi'ne kaldı. Çünkü neden? Yargı paketi dendi. Yani yargı paketinde ben mahkumları ilgilendiren doğru düzgün bir olay olduğunu göremedim.
Yani yılbaşından önce değil, mini bir paket çıkacağını söylemiştim. İnşallah bu mini paket gecikse bile büyük bir pakete dönüşür. En azından güzel şeyler olsun. Bu mini paket içinde denetimli serbestlik konuşuluyordu. Bir de bu biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştim. O bizi ilgilendiren bir konu değildi ama bu sağlıkla ilgili olan aflarla para aflarında bir birikmiş paralara aflar geleceğiyle ilgili bir konu vardı. O da büyük ihtimal bu mini paket içerisinde yer alır. Ben onuncu yargı paketinde büyük kapsamlı bir affın artık geleceğini, onuncu yargı paketiyle birlikte bunun dahil olacağını düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar zaten. <clears throat> Hayır, genel af geldiği zaman yurt dışında kaçak ol, Türkiye'de firar ol fark etmez. Genel af gelirse herkesi kapsam içinde alır. Mini paket arkadaşlar inşallah genişletirler. Bizi ilgilendiren konular olur. Bekleyip onu da göreceğiz. Onunla ilgili de gelişmeler olduğu zaman sizlere bilgi vereceğiz arkadaşlar. Başka sorularınız varsa sorularınızı alayım. <clears throat> Şimdi Büşra Altıntaş, bu cezalar her zaman arttırıldı. Türkiye'de ceza arttırmakla bu işin çözülemeyeceğini herkes gördü. Ama nedense hala cezalar arttırılıyor, caydırıcılık olsun diye diyorlar ama bu da gençlerin ömürlerinin geçmesine sebep oluyor. Yani ceza arttırmakla insanlar suçtan meyilli olamıyorlar. Önemli olan eğitim arkadaşlar. Önemli olan ekonomi. Önemli olan devletin insanlara sunmuş olduğu kültürel faaliyetler. <clears throat> Şimdi arkadaşlar biri demiş onuncu yargı paketi iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi sekiz yıllarını kapsıyor. Bir yıl bitmeden dört yüz dört ve ehliyet aflarıyla ilgili kanunlaşacak demiş. İnşallah hayırlısı olsun. Bekliyoruz arkadaşlar yani. İnşallah güzel şeyler olacak yani. Bunu bekleyin. Ben aylar önceden demiştim. dokuzuncu yargı paketinin hangi tarihte olacağını ve aylar ondan daha önce de demiştim. iki bin yirmi beş yılı güzel yıllar olacak demiştim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim beklentim yani bu yıl pek olumlu bir şey olacağını beklemiyorum. iki bin yirmi beş yılında olacağını bekliyorum. Bütçe görüşmeleri kavgalı yine bir şekilde devam edecektir. Bunları bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yarın yirmi birde inşallah görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Yarın yirmi birde lütfen bizlerle beraber olursanız videomuzu izleyip değerli yorumlarınızı yapıp videomuzu beğenirseniz seviniriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça